Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sekiz Mayıs Pazar, Adana yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Arkadaşlar, bütün annelerimizin Anneler Günü kutlu olsun. Ee, inşallah çok güzel e, bir güzel günler geçirirsiniz. E, tabii e, Anneler Günü olunca ayrı bir özellik. Ve bugün İstanbul'da e, Anneler Günü koşusu olması da denk gelmesi bence çok çok güzel olmuş. E, bugün Adana'da tabii ki yarış programımız, e, ilk koşu tercihimiz Adana'da, daha sonra İstanbul'da ama bugün en azından bir Anneler Günü'nü kutlayarak bir yarış programımızı açalım. Her şeye hayırlara vesile olsun, güzel şeyler olsun arkadaşlar. E, dünkü altılıyı da en azından Ankara altılısında yakalattırdık arkadaşlar. Tutan arkadaşlar hayırlı olsun. En azından arka arkaya altılar geliyor. Seriyi inşallah bozmayız. Bugün devamını getiririz. E, tabii birinci altılı ve ikinci altılı yine beş yüz civarında bir para tutuldu. Olsun arkadaşlar, en azından e, zarar etmekten iyidir. E, tabii akşam İzmir yarışında da maalesef ikinci ayaktan yattık yani. Oyunda program da çok güzel gitti ama on yedi lira Ganyan'ı da ilk ayakta yakaladık. Hem de ilk tercih ettiğimiz isimler arasındaydı. Üçüncü at vermiştim ben o yedi nolu safkanı. Ama işte olmayınca da olmuyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Ee, şimdi hemen fazla sözü uzatmadan yarış programımıza geçelim. Ee, maalesef dışarıda da fırıncının sireni çalıyor. Soydular mı yine <laughs> acaba, soymadılar. Arada sırada hırsız giriyor ya. Vallahi hırsızlık dedik de aklıma geldi. Bugün bir kemer altına gittim. Ee, biraz dolaşayım dedim. Çok kalabalıktı. Ya iki tane Suriyeli çocuk arkadaş, yaşları nerede baksan bir on üç on dört yaşlarında var yok. Hani iki tanesi abi girdiler, e, adamın tezgahı dışarıda dedi. Kaptılar kaçtılar ya. Böyle de olmaz abi ya. Yazık yani ya. Yani adam orada ağlayacak neredeyse ya. Zaten insanlar zor para kazanıyor. Bir de bunların böyle bu şekilde yapması. Gelmişsiniz artık burada duruyorsunuz. Ya daha ne hırsızlık yapıyorsunuz, gaz yapıyorsunuz. İsteseler zaten insanlar para veriyor, yardım ediyor. Açsa yemek veriyorlar, bir şeyler veriyorlar. Ama bu hırsızlık olayı apayrı bir şey abi ya. Adam yaşlı başlı peşlerinde mi koşacak çocukları? Koşturuyor. Pervane gibi koşturuyorlar hem de. Neyse. Herkese bol kazançlar, bol şanslar dilerim arkadaşlar. Ee, inşallah kimsenin başına gelmezsin böyle bir şey. İyi bir şey değil çünkü. Birinci koşu saatler on iki otuzu gösterirken şartlı on dokuz, dört yaşlı Arapların bin üç yüz metrelik çim koşusuyla başlıyoruz. <clears throat> on iki safkanın da yer almış olduğu bu koşuda beş nolu Paris Aşkı'yla başlayacağım. Bu Özduran temsilcisi Burhan Kılıç da yakalamış olduğu güzel formuyla, artan formuyla bence bu grupta en şanslı isim olarak çıkıyor beş nolu Paris Aşkı. iki nolu Mekehan, bu tüm Özbey temsilcisi Emrah Sincan'dan yine güzel ve istikrarlı durumuyla yine bana göre en ciddi iki rakip olur. Daha sonra üç nolu Akkuş Kızı, bu Zenginoğlu temsilcisi de Nizamettin Demir'le yine güzel formuyla. bir nolu Akbalık, bu Payidar Bay temsilcisi Aziz Akdemir'le yine istikrarlı ve formda durumuyla bu pistte etkili koşabilecek diğer isim. beş iki üç bir biraz daha ön plana çıkan isimler ama buraya bir iki safkan daha sürpriz arayanlara da altı nolu Saypan ve on iki nolu Mersin Güzel'ini de kuponlara ilave edebiliriz arkadaşlar. Günün ikinci koşusuna geldik. Şartlı üç, iki yaşlı İngilizlerin bin yüz metrelik çim koşusuna.
Evet, şartlı üç iki yaşlı İngilizlerin bin yüz metre çim koşusunda üç ve yedi ekürü, dört ve altı da ayrı bir ekürü. Ben burada bir nolu Özlemimsin, bu Bushranger temsilcisi Aziz Akdemir'e start alacak olan safkan yirmi bir gün önce yarış hayatına başladığı çim yarışındaki güzel birincilikle ben bu yarışta kazanmasını bekliyorum. Benim bugünkü banko ismi olacak bir nolu Özlemimsin, Aziz Akdemir'le banko olarak önereceğim isim. Günün üçüncü koşusuna geldiğimizde Maiden üç yaşlı Arapların bin iki yüz metrelik kum yarışı. Evet, on iki safkanda yer almış olduğu bu koşuda önceliği Altınoğlu Soykıran'a vereceğim. Bu Şimşek'in temsilcisi Müslüm Çelik'te görmüş olduğu yarıştan sonra e, hızlıca toparlanan bu isim biraz daha ön plana çıkan isim oldu. Daha sonra yedi nolu Şimşek Dizdar, bir Şimşek'in o temsilcisi Ali Şembar'la start alan safkan da yine görmüş olduğu yarışta güzel bir dördüncülük ve artan nefes ve kondisyonla yine bugün iddialı ve şanslı gördüğüm isimler arasında bir nolu Ahali, bir Sultan Defos temsilcisi, e, kardeşimizin ismi neydi? Sadık Altay'la start alıyor. İkinci yarışındaki üçüncülüğü gayet tatminkar. Bugün yine etkili koşacak isimler arasında dokuz nolu Bitirim Seda, bu Bitirim Karaca temsilcisi de Nizamettin Demir. Bir de son olarak da üç nolu Kılıç Osman. Bu Demirdöven temsilcisi Burhan Kılıç da ilk kez start alacak olmasına rağmen önlerde şanslı gördüğüm isim. altı yedi bir dokuz üç bu koşudaki sıralama. Günün dördüncü koşusuna geldik. Handikap on dört üç yaşlı İngilizlerin iki bin metrelik çim koşusuna. on iki safkanın da yer almış olduğu koşuda tabii ki ikinci altılı ganyanın ilk ayağı üç nolu Call Me Champ, Scarface temsilcisi Müslüm Çelik'le start alacak olan safkan yakalamış olduğu güzel form ve son iki güzel ikinciliğiyle bu pistte de etkili koşacak ilk isim oldu. Daha sonra on nolu Tai Lung, bir Torok temsilcisi Burhan Kılıç'la start alan safkan da yine bu arada fena değil. Bu safkanın form durumu, hazırlıkları da fena değil. Uygun kilosuyla ve bu pistte çok etkili koşacak bir diğer isim olacak. dört nolu Omer'e, bir Bushranger temsilcisi Mert Gökalp Arslan'la start alan safkan da bugün etkili koşmasını beklediğim bir diğer isim ve son olarak da bir nolu Tulu Han'ın bu Maximus Dream temsilcisi Muhammed Özdemir'le yine önlerde şanslı gördüğüm diğer isim olacak. üç, on, dört, bir benim bu koşudaki sıralama. Günün beşinci koşusuna geldik. Şartlı beş, üç yaşlı İngilizlerin bin iki yüz metrelik çim koşusu sekiz safkan arasında koşacak olan bir yarışta üç nolu Gamburu, bu Trivales temsilcisi Müslüm Çelik'le start alacak olan safkan yarış hayatına iki tane birincilik yaptıktan sonra uzun aradan sonra görmüş olduğu yarışta güzel bir ikincilik elde eden bu safkan artan nefes ve kondisyonu bence bu yarışı kazanması en normal sonuç olur. Bu sefer hazırlık olarak da iyi, kondisyon olarak da iyi. Ben küçük ve risk sevenler için benim alternatif de olsa bir banko adayım olacak üç nolu Gamburu Müslüm Çelik'le. Ama ben rakip arıyorum derseniz de bu aralar güzel form yakalasa da biraz mesafe korkutuyor beni ama bir nolu Varlı Bey'i, bir de iki nolu Belle Frange, Fast Company temsilcisini de Nizamettin Demir'le rakip olarak yazabiliriz. Ama önce üç, daha sonra bir ve iki.
Günün altıncı koşusuna geldik. Handikap on yedi dört ve yukarı İngilizlerin bin dört yüz metrelik kum yarışını. sekiz safkanın yer almış olduğu koşuda önceliği dört nolu Alator'a vereceğim. Bu El Corredor temsilcisi Merkür Kap Arslan da son iki yarışının beşinciliklerle tamamlamışsa da hazırlık olarak daha iyi duruma geldiğini gördüğüm bu safkanın biraz daha önlerde şansı görüyorum. dört nolu Alator'u. Daha sonra beş nolu Filinta, bu Torok temsilcisi Emrah Sincan'da yine uygun kilosuyla son güzel üçüncülüğüyle şanslı gördüğüm bir diğer isim. Ve son olarak da bir nolu Perikles, bir Present Perfect temsilcisi Muhammed Özdemir'le start alacak olan bir isim. Rakipler ona biraz kilo farkı olmuş olsa da yine son güzel üçüncülüğü ve artan formuyla şans verdiğim diğer isim olacak. dört beş bir benim öncelikli olarak şans verdiğim isim ama bir safkan yazabilirsek en azından şu Fedai Kahraman ekürüsüne ait sekiz nolu Kar Tanesi bu Aydemir temsilcisine artan bir forma sahip bomboş kilosuyla son güzel ikinciyle en azından bu ayakta e, ilave edilmesi gereken isim olarak öneriyorum. Günün yedinci koşusunda şartlı dört Apranti'ye mahsus dört ve yukarı İngilizlerin bin dokuz yüz metrelik kum yarışı. Evet, yedi safkanın da yer almış olduğu koşuda bence bu grubun üzerinde olan e, görmüş olduğu yarışlardan sonra hızlıca toparlanan yedi nolu Baba Hancı, bu kuvvet temsilcisi Muhammed Özdemir'le benim banko olarak önereceğim isim olur. Günün bir sonraki koşusu yani sekizinci koşuya geldiğimizde Maiden üç yaşlı Arapların bin iki yüz metrelik kum yarışı on üç safkan arasında koşacak olan bir yarışta birbirine çok yakın safkanlar var. Yani buradan bir ters bir sonuç çıkabilir her ihtimale karşı. yedi nolu Muş Fatih'i, bu Sarraf temsilcisi Ali Şenbar'la koşmuş olduğu iki yarışta güzel iki tane üçüncülük yapan bu safkan bugün yine etkili koşmasını bekliyorum. sekiz nolu Semih Star, bir Kazberk temsilcisi Halef Katı'yla start alacak olan bu safkan da kendi aile atlarından birisi. İlk kez start alacak olmasına rağmen güzel hazırlıklarla bu yarışa katılıyor. üç nolu Dede Yalas ve Berkay Efe temsilcisi de İsa Akyavuz'la iki tane çim yarışının ikisini de ikincilikle tamamladı. Bugün de güzel hazırlıklarla bu pistte de etkili koşmasını beklediğim bir isim. Ve son olarak da dokuz nolu Uçarcan'ın yeğeni bir Berkay Efe temsilcisi olan Safkan'da Müslüm Çelik de görmüş olduğu yarıştan sonra artan nefes ve kondisyona şans verdiğim diğer isim olacak. yedi sekiz üç dokuz öncelikli olarak şanslı gördüğüm isim. Eğer bir safkanda yeriniz varsa bir Sultan Defus temsilcisi olan beş nolu Faskoya, bu Burhan Kılıç da ilk kez start alacak olmasına rağmen bugün yine etkili koşmasını beklediğim bir diğer isim olur. Geldik günün son koşusuna. Handikap on altı dört ve yukarı Arapların bin dört yüz metrelik kum yarışına. Evet, on dört safkanın da yer almış olduğu koşuda önceliği dört nolu Gün Salar'a vereceğim. Bu Yakup Bey temsilcisi Mehmet Nuri Sunkar'la son iki yarışını arka arkaya birincilikle tamamlanan bu isim yine bende de ilk şanslı isim olarak çıkıyor. Altınoğlu Aldırmaz bir Kazbek temsilcisi İsa Akyavuz'la start alan safkan yine bugün etkili koşacak isimler arasında. on iki nolu Semih abi Kırman temsilcisi Mehmet Kıyak'la start alıyor. Bence bugün bomboş kilosuyla artan çalış güzel formu ve formuyla bence kesinlikle ihmale gelmez. Çalışmaları da bir hayli iyi.
üç nolu Güneş'i gördüm. Bu Uçan Bey temsilcisi Müslüm Çelik'le son iki yarışında arka arkaya ikinciliklerle tamamlayan bu isim yine önlerde şanslı isimler arasında ve son yarışını kazanan yedi nolu Yantar'da önereceğim son isim olur Tamer Bali ile. dört altı on iki üç yedi bu koşudaki sıralama. Hemen şablonumuza bakalım arkadaşlar. Birinci koşu beş iki üç bir, daha sonra altı ve on iki. İkinci koşu bir tek. Üçüncü koşu altı yedi bir dokuz üç. Dördüncü koşu üç on dört bir. Beşinci koşu üç, daha sonra bir ve iki. Altıncı koşu dört beş bir, daha sonra sekiz. Yedinci koşu yedi tek. Sekizinci koşu yedi sekiz üç dokuz, daha sonra beş. Son koşuda da dört altı on iki üç yedi arkadaşlar. Herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Yarın görüşmek umuduyla. Hoşça kalın.